Selam arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız tahmin edin. Slither nokta io oynayacağız. Bakalım küçük solucanımız ne, ne boklar yiyecek. Hazırsak hemen solucanın götünü büyütmeye başlayalım. Yesin, yedikçe de götü büyüsün. Ondan sonra küçük ya, yavşak solucanlar gelsin önümüzü kesip bizi yok etsinler. Yok, izin vermeyeceğim. Birinci olmak için elimizden geleni yapacağız. Slither nokta io başlıyor. Küçük solucan Hindisker büyüme yolunda şimdi emin adımlarla gidiyor. Bakalım, küçük bir tavuk olarak başladık hayatımıza ama e, inanıyorum ki bu Zoktum'un solucanlarının hepsini indireceğiz. Yıldızlı göt. Öldü orada bir tanesi. Dur onu alacağım ben şimdi. Oo baba baba gibi solucanlar var lan. Dur lan. Şu büyük abi yesek olur mu lan biz? Yok lan, onların hiç bana yedireceği gibi yok kendilerine. Öküz gibiler. Şuna bak. Şey gibi, zenci yarrağı gibi şişmiş. Yemin ediyorum zen... Lan amına siktiğimin zenci yarrağı dedim, öldüm lan, zenci yarrağına bakarken öldük. Hindi siker gözlerini oynata oynata gidiyor. Şimdi güzel bir sikiş yapacağız. Aha, Donald Trump orada lan. Dur. Şşş, kırmızı. Kırmızılım sana yandı sikim. Donald Trump mı senin ismin? Gel. Kuyruğunun peşinde dolaştım bak he. Bak sana riskli hareketler yapıyorum Donald. Bu ne lan? Circle me I dare you. Lan zaten çüküm kadar bir şeysin lan. Benim çüküm bu kadar küçük mü? Hindisker. Ama ne demişler? Boyu değil işlevi önemli. Şimdi haritaya bakıyorum. Haritada böyle ortalara yakın bir yerde şöyle karambol olsa da birileri ölse oradan biz bir besillensek şöyle. Böyle bebeski gibi ortalıkta dolanacağımıza birazcık büyüsek güzel olacak ama. Neyse gidiyoruz şimdi yavaş yavaş. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Şuraya bak, Rattlesnake diye herifin teki otuz üç bin puan yapmış. Vay anasını siktiğini. Arkadaşlar bu oyunda böyle sıçmık gibi bir solucansın. Gidiyorsun ondan sonra işte onun bunun götünü yiyerekten büyüyorsun. Eskiden telefonlarda Nokia'nın böyle boktan re- ekranı renksiz telefonları vardı. Orada şeyler oynuyorduk. Oyunlar oynuyorduk. Aynı o boka benziyor. Yılan oyunu gibi yani anlayacağın. Şurada da kırm... Ananı sikeyim! Sikeyim! Şimdi siker dedik, sikemiyoruz ki kimseyi. Biz mi onları sikeceğiz, onlar mı bizi sikiyor? Ne oluyor lan? Tipe bak! Tipe bak, gülen suratını yesinler senin, o adam öldü orada, dur. Şunları yiyeyim ben. Heh. Yemin ediyorum yılbaşı... Ana lag yedik. Harbi lag yedik. Harbi lag yedik. Oh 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 götü uzadı lan. Oo fake attım. Vallahi fake attım. Dur şunu yiyelim. Oh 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 götür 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 götür.
Ha sikeceğim böyle oyunu ama ya. Dünya birincisi nasıl olacağız lan böyle göt gibi yenilirsek sürekli? İmkanı yok. Hindisker kendine gel. Oha. Upuzun orada iki kulaklı bir yaratık gördüm. Oo, bu bayağı bildiğin besli yarrak gibi olmuş lan. Şurada kırmızı bir şey var, şunu yiyeyim ben. Böyle sakin sakin gidelim biz ya. Oo, yılbaşı ağacı geldi. Yılbaşı ağacı geldi. Yer miyiz biz onu? Bilmem ki, herif de yılbaşı ağacı gibi harbiden ha. Oh, şurada yeşilli bir bok var. Oo, oo, hindi sikti. Hindi sikti. Oh, hindi sikiş. Ya sikeceğim böyle oyunu. Sikeceğim böyle oyunu. Oo, burada bayağı bir sikiş olmuş lan. Oo, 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 oo. Burada sikişi yaşayamıyorum. Etrafımızı bu orospu sardı. Ha, sıçtık gibi bir şey ha. Bak ben sana diyeyim abi. Sıçtık. İyi lan, çıktık aradan ha. Benim anlamadığım tek bir şey var. Bizim güzel solucanımız niye böyle bok renginde? Anladım, kanalın bok da. Bok değil aslında. Bebelerin oyun kanalı da. Niye böyle bok gibi bir şey geldi bize, onu çözemedim. Neyse lan, biraz bizim şeyimiz sikimiz uzadı yani ha. Şu anda harbi sikimiz birazcık uzadı ya. Oo, orada bak. Ananı sikeceğim oyun ama ya. Ananı sikeceğim oyun ya. Her seferinde bana yarrak gibi renk veriyorsun zaten. Az önce bok renginin, şimdi de maviden bozma mor mudur ne sikimse lila rengi gibi bir şeye dönüştük. Bak o orospu. Az önceki orospu orospu işte. Oo, burundan giriş yapıyordu ha. Vallahi giriyordu. Dur alacağız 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 alacağız. Oo, sikişe gel. Sikişe gel. Piç. Benim yediğim şeyi aldı ya piç ya.
Ananı sikeceğim oynamaya. Şuraya bak, ağzımdan resmen ekrana tükürük fırlattım ya. Orospunun yüzünden gene tükürüğü fırlattırdım bana oyun ya. Şimdi buradan yardıra yardıra şöyle düz gidelim bakalım çaprazdan. Zaten haritanın, haritanın ortasında zaten bütün karambol. Yani gerdek odası sikişinin zaten yaşandığı tek nokta orası. Orada iyi bir şey yakalasak, şöyle boyumuzu büyütsek aslında süper olacak da. Kimseyi göremiyorum. Şurada mor bir yarrak geçiyor. Mor yarrak. Dümdüz gidiyor bu lan. Oy, benimle aynı renkte bir çocuk geldi. Of, önünü kesik ya. Kesiği çaktım harbiden ha. Ooo, sikiş. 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 Arada uçan böyle parlak güzel şeyler var havada, böyle toz bulutçukları. Onları ben aslında yemek istiyorum. Bak bir tane mavi geçiyor orada. O mavi yesek nasıl olur? Güzel olmaz mı? Ya peşinden gitmeye kalksan şimdi götünden bir de bunu hızlandırdığın zaman boost'u bir çakıyorsun. Götünden böyle parlak parlak boklar çıkıyor. Ondan sonra şeyin de düşüyor. Bütün uzunluğunu da kaybediyorsun. Küçük yarrağa dönüşüyorsun gene. Ananı sikeceğim oyunu ya. Arkamdakine bakarken önümdekinin götüne yapıştım ya. Bakalım gene gidiyoruz. Küçük yavrucuk gibi gidiyoruz. Birinci olacağım. Olmam lazım çünkü. Hala yemeğe devam. Hiçbir sikim olduğu yok burada ya. Gene boşluklarda kalmışız. Şu taraflara doğru gideyim. Bütün aksiyon burada galiba. Oğlum böyle bebe pipisi gibi ortada dolaştım mı kimse sik... Ooo! Oo, sikişe gel. Sikişe gel. Oh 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 oh. İşte böyle sikerler. Şu, bak şu şunun peşinden gitmek istiyorum. Aslında şu parlak var ya, bir ölse önümüzde. Oo, ne sikiş. Ne sikiş olur. Ananı sikeyim.
Lan şunun kontrollerini biraz daha kolay yapamadınız mı ya? Bu kadar zor olur mu oğlum böyle bir şeyin kontrolü? Oo, resmen giriyorduk yani. Kafadan giriyorduk yani. Solucanın götüne kafadan giriyorduk. Vallahi şimdi bir yere giriyoruz ama İnşallah bir sakatlık çıkmaz yani ha burada. Ay sikeceğim oyun seni. Sikeceğim ama ya. Bir de arada lag yeme muhabbeti var zaten, o beni bitiriyor zaten o lag yeme olayı. Amerikan bayrağı geldi. Amerikan'ın götünü sikeceğim şimdi. Yıldızlı göt, şuraya bak ya. Orospu gibi, kordon gibi dolanmış herif ya. Ananı sikeceğim oyun ya. Piç, piçlikten öteye geçemedim ya. Piçten öteye geçemiyorum bir türlü ya. Azıcık piçten böyle biraz daha uzuyor boyum. Bir yani böyle zencimsi yarrak gibi bir şeye dönüşür gibi olup ondan sonra orada gene patlıyoruz. Dilenci yarrağı olamadım ya. Bir dilenci yarrağı olamadım ya. Ha gayret. Ha gayret. Başım mantar gibi olacak. İnanıyorum buna. Başım mantar, böyle damarları çıkacak üzerinde. Hadi. Neredeyiz oğlum? Hiç kimse yok ki burada. Tek başıma bir yokluğun içerisinde dolaşan, petekler arasında dönen küçük yavrucuk bir solucancıktan bir farkım yok ya. Ha gayret. Yapabilirsin yavrum. Yapabilirsin yavrucak. Oğlum nasıl bir yokluğun içerisinde? Oyun mu oynamıyor kimse, anlamadım ki. Hadi sen bize bari dal zaten, göt gibi bir şeyim zaten. Sen nereye dalacaksın ki? Ha, öyle etrafıma yuvarlak çizeceğim. Yarrak. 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 Ananı sikeceğim. Arkadaşlar Slither Skero'da Hindi babuşun damarlı pipisi bir bok yapamadı. Çünkü götlekler hep önümüzü kestiler. Demek ki benim bu oyunu biraz daha oynamam lazım ama olsun. Slither Skero serisi devam edecek zaten. Video hoşunuza gittiyse yan taraftan abone olmayı unutmayın. Ama konuklarım. Olun ki bokun gücünü herkese gösterelim. Bunun dışında zaten başka oyunlar da geliyor. E zaten listeye bakarsan göreceksin ya şimdi. Yanında liste var. Gir oradan izle hepsini. Slither Skero var. E, be, babanı sikim denen oyun da var. E onun dışında G T A beş videoları geliyor. Daha ne istiyorsun işte? Abone ol ki bokun gücünü herkese gösterin. Teşekkür ederim izlediğin için. Ya zaten her gün iki tane video çakıyorum. Abone olmazsan sana da çakar hindi babuş. Öptüm yavrum.
Tranquility, we copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're breathing again. Thanks a lot.